Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere trendleri anlatacağım. Trendler de sürekli bizim kullanacağımız, bu işlerde bilmemiz gereken temel mihenk taşlarından bir tanesidir. Trendler aşağı ve yukarı yönlü olabilir. Tabi bu aşağı ve yukarı dediğimiz fiyat hareketleri aşağı ve yukarı olacak. Öncelikle düşen trend olur, yukarıya doğru yükseliş trendi olur ve yatay trend olarak üç tane trendimiz bulunmaktadır. Şimdi Petkim hissesinde örnek veriyorum. iki bin on dokuz tarihli bir grafikte size düşen bir trend oluşturacağım. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi tabi bu trendler e, yükselen tepeleri baz alarak düşen trend oluştururuz. Ve alç, yükselen trend oluşturmak için de alçalan tepeleri kullanarak trend oluştururuz. Bakın zaten görmüş, görünce daha rahat anlayacaksınız. Böyle fiyat hareketlerinin düşüşüne doğru ayarlayınca bakın burada ne güzel değerek, yani bunlar çalışıyor, test ediyor. Bu bir düşen trend oluşturmuş oluyoruz. Tabi bunların en önemli konumu da maksimum temas çok önemli oluşturduğumuz kanallarda, trend çizgilerinde. Çünkü maksimum temas olunca o trendin sağlamlığını ve güvenilirliğini bu şekilde doğrulamaktayız. Aynı zamanda çok eskilere dayanan trendler de çok sağlam ve kuvvetli bir şekilde insanlar tarafından kullanılmakta. Yani güzel değerler olarak sürekli yıllar boyunca kullanılmakta. Örnek veriyorum, kim hissede şey olacak, iki bin on sekiz tarihinden beri gelen en güçlü trend olacak. O trende gelince kesinlikle bir hacim olup bir satın alma gerçekleşecektir. Çünkü insanlar bunları yıllarca analiz ederek gerçekleştiriyor. Ve bu analiz metotlarıyla teknik analiz bilerek kesinlikle zarar etmezsiniz. Teknik analiz bilen insanlar stop loss'unu da çok güzel yerleştirir, kar alacağı yeri de bilir. Yani genel olarak zarar etmez. Bunu böyle belirteyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi düşen bir trendimiz var. Bakın buradan yine bir güzel bir kar elde edilmiş. Şimdi trendlerin açısı da çok önemlidir. Ben size çizdiğiniz e, trend çizgisinden açıyı nasıl aktif et, aktifleştirebileceğinizi de göstereyim. Burada ayarlar kısmına giriyoruz. Stil kısmında aşağıda görmüş olduğunuz gibi açı bulunmakta. Bu açıyı aktifleştirerek burada açı bilgisini de elde edebilirsiniz. Düşük açılarda olan trend çizgileri çok daha güçlü olarak kabul görülmektedir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu düşen bir trend örneğimizde. Şimdi yükselen bir trend daha gerçekleştirelim. Mesela şurada yine devamında da aslında yükselen bir trend oluşturabiliriz. Ve bu trendlerin ters yönlü kırılımlarında ciddi zararlar veya ciddi karlar elde edebilirsiniz.
Örnek veriyorum, burada ters yönlü bir kırılımda gelen zararı görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda ters yönlü yine yukarı yönlü gelen kırılımda karları da görebiliyorsunuz. Hemen başka bir hissede daha inceleyelim isterseniz. Bakın ben Aselsan hissesinde yine bir düşen bir trend oluşturdum sizin için daha önceden. Bakın burada test etmiş. Ne kadar test ederse, ne kadar çok temas noktası bulunursa o kadar çok iyi bir, sağlam bir trend oluşturmuşuz demektir. Ve yükselen trendlerde de yine anlaşıldığı gibi düşen, e, düşen noktalardan, düşen diplerden ele alarak trend oluşturacağız. Bunu dilediğimiz gibi uzatabiliriz. Şimdi günlük ve haftalık grafiklerde iğnelere baz alabiliriz. Ama dört saatliğe, bir saatliğe günlük day trade işlemlerinde e, iğneler fazla baz alınması uygun görülmemekte. Çünkü bize doğru sonuçlar yansıtmamakta. Bakın bu güzel bir yükselen trend oldu. Burada mesela kimi mumları içine almamız önemli değil. Biz doğru ve düzgün bir şekilde oluşturalım yeter. Bakın maksimum temasımız güzel. Burada aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş. Burada denemiş tekrar trendin üstüne atmayı ve burada tekrar trende girmiş. Trendin içinde yine yükselerek devam etmiş. Bu aynı zamanda çizdiğimiz çizgiyi, trend çizgisini sağ tıklayıp klonla diyerek bir kanal da oluşturabiliriz. Bu sefer de yükselen tepeleri ele alabiliriz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi birçok kez test ediyor ve bu testlerden sonra artık tabii bu kanalın dışına çıkmış, baskı yemiş, satış baskısı oluşmuş. Burada yine iğne atmış bir satış yemiş. Görmüş olduğunuz gibi oluşturduğunuz kanallar içerisinde de tekrar tekrar alsat imkanları gerçekten insanlara sunmakta. Bu gibi stratejileri bilerek daha fazla kar elde edebilirsiniz. Ana mantığı ve mentaliteyi anlattığımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.